Baas rejimi Suriye'de yetmiş küsur sene kaldı. Bu yetmiş küsur senenin elli iki veya elli dört senesi de Esad ailesinin yönetimi. Onun için Baasçılığı reddetmek lazım. Tek parti, parti devletini reddetmek lazım. Hukuk devletini aramak lazım. Onun için buna kavramsal olarak ben bu işe karşıyım. Tuncer Bakırhan çıkmış, ya biz bu işleri halledelim, Orta Doğu'da çok büyük devlet olacağız diyor. Yani inanamıyorum, milletvekili olmuş, bu kadar Avrupa'ya gider gelen, ya sen bunu nasıl böyle bir şey söyleyip meseleyi Orta Doğu'da bir hedef olarak görüyorsun? Senin görmen gereken, senin Avrupa'da muazzam bir diasporan var. Muazzam bir Kürt diasporası var Avrupa'da. Onların elde ettikleri hürriyetleri, onların insan haklarını, onların sosyal haklarını örnek alacağına bu Orta Doğululuk aşkınız nedir ya? Yurt dışında tanıdığım bazı Kürt dostlarımıza da, beyler bu iş bittikten sonra size çok büyük görev düşüyor. Bu siz Avrupa'da oturuyorsunuz. Kopenhag kriterleri nedir? Avrupa ülkelerindeki hürriyet imkanları nedir? İnsan hakları nedir? Biliyorsunuz. Siz şimdi problemlerini halletmiş olan bir Türkiye'nin bir Avrupa devleti olduğunu savunmak mecburiyetindesiniz. Yoksa Orta Doğululuk içinde bunu halledersek, bir Baas sistemi içinde halledersek biz oradan bir daha çıkamayız. Orta Doğu'da bir tane hukuk devleti yok, bir tane demokrasi yok. İsrail demokrasi diyorlardı, gördünüz.